Merhaba. Bugün 7 Ocak Salı. Hala oyunda pizza güncellemesi var. Evet, o bir sürü hata yapılan pizza güncellemesi. Brawl Stars en son yaptığı açıklamada 9 Ocak'ta 300 pizza tazminatının geleceğini açıklamıştı. Ve 9 Ocak'ta başka ne geliyor? Meeple. Evet, bu ücretsiz denilen Meeple karakteri. Pek de ücretsiz değil aslında, pizza ile satılacak. Yersen bedava. Peki bu Meeple'ı nasıl alacağız? Meeple ne kadar olacak? Biz buna kaç pizza dilimi harcayacağız? Nasıl bunu daha hızlı alabiliriz? İşte tam burada yardımınıza koşmak istedim. Rehber niteliğinde bir video olacak. Ama önce like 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 attın mı? Ayrıca abone olursanız çok mutlu olurum çünkü 1,5 milyon aboneye çok yakınız. Bu arada yeni kanalım Berat Ali MLBB'ye de abone olursanız çok mutlu olurum. Kartlar kısmına koyacağım. Oraya Mobile Legends videoları gelecek her gün. Ve bu videoların içerisine arada sırada Google Play kodları yerleştirmeyi düşünüyorum. Ve bu kodlarla kendinize taş alabileceksiniz oyunlarda. Yani takip etmeniz karınıza olur. Yarından itibaren başlayacağım o kanala da. Bugün maalesef vaktim yok çünkü 18.30'da Kick'te yayındayım. Nasıl bütün reklamlarımı bağlayabildim böyle ya? İnanamıyorum kendime. Kick linki de açıklamada ve sabitlenen yorumlarda olacak. O zaman daha fazla uzatmadan yeni karakter rehberine geçelim. Öncelikle fiyatından bahsetmek istiyorum. Brawl Stars attığı bu Pizza Planet videosunda bir yerde ufacık gösteriyor arkadaşlar bunun fiyatını aslında. Buraya baktığınızda bakın. Yeni karakter Meeple böyle 58'in üzeri çizilmiş. Burada büyük ihtimal 585 yazıyor. 585'ten indirimli bir fiyata düşmüş. Büyük ihtimal 500'e falan düşmüştür diye düşünüyorum. Ama bu paketler farklı oluyor. Bildiğiniz gibi mega paketler var, süper paketler var ve normal paketler var. Mesela videonun ilerleyen kısımlarında bakın tekrardan bir mega paket görüyorsunuz. Bu sefer yanda oyuncu simgesi falan yok da 10 tane güç puanı, 50 tane mücevher gibi basit şeyler var. Ve bu da 505'ten düştüğünü görüyoruz. Bakın 505'i burada açık açık gösteriyorlar. Ve videoyu çok yavaşlatırsanız eğer burada arkadaşlar indirimli fiyatını da görebilirsiniz. Bakın 505'i gördük ve yavaşlatıldığında bakın burada 350 yazısını görebiliyorum ben. Yani buradan çıkardığımız Meeple'ın ortalama fiyatı 500 ila 600 arası olacak. Çok şanslıysanız böyle mega paketlerde 350 gibi çok uygun fiyatlara alabileceksiniz. Ama diyelim ki şansınız yaver gitmedi ve Meeple size mega pakette ulaşmadı. 500'den fazla elinizde pizza olması lazım. Peki bu pizzayı nasıl kazanacaksınız? Şimdi oyuna giriş yaptım. Burada 8. gün efsanevisi var. Öncelikle bunu açmak istiyorum. Hadi güzel bir hiper şarj. Hiper şarj. Ya bu ne? Bunu mu veriyorsun gide gide ya? Balina bekçisi Nita'yı ben ne yapayım? Çok beğenmediğim bir kostüm benim ama olsun, tamam. Evet, pizza kasmak çok basit bir şey değil. Benim gördüğünüz gibi sadece 9 tane pizzam var. Her gün size dükkandan açtığınız her fırsat için bir tane veriyor zaten. Daha fazla kazanabilmek için buradaki herkese pizzayı almanız lazım. Şimdi 9 Ocağa kadar Burada 8 günlük 12'şer pizza diliminiz hazır olacak. Yani 8 kere 12'den 96 tane pizza diliminiz zaten bedava olmuş olacaktır. Hatta ben de burada sizinle birlikte toplayayım bunları. Peki bu 12'şer tane ücretsiz pizza dilimlerinden başka ne yapabiliriz? 9 Ocak'ta zaten tazminat olarak Supercell bize 300 tane pizza dilimi verecek. Yani eğer şu ana kadar harcamadıysanız 9 Ocak'ta 396 tane pizza diliminiz olacak. Ve şanslıysanız Meeple mega pakette gelir ve direkt elinizdekilerle hızlıca açabilirsiniz. Ama her mega pakette aynı değil. Mesela buradan bakalım arkadaşlar mega paketlere. Bak bu 500'den 350'ye düşmüş. Bu şekilde gelebilir. Ama aynı videonun içerisinde 580'lik de görmüştük. Yani o bizden daha fazla isteyecek. Büyük ihtimal 450'lerde bir şey isteyecek. O zaman yapmanız gereken bir şey daha var. 396 pizza dilimimiz vardı değil mi? Tabi eğer hiç harcamadıysanız. Pizza kasabileceğiniz bir diğer yer buradaki yarışma. Oyun salonuna giriyorsunuz ve başlaya bastığınızda buradan yarışmaları tamamlayıp puan kazanmanız gerekiyor. Bu yarışmalar 3 gün sürüyor bildiğiniz gibi. Her gün size 5'er tane bilet veriyor ve yeni gelen bu oyun modlarında, maçlarda kill aldıkça, insanlara hasar verdikçe ya da skor puan topladıkça puanlar elde ediyorsunuz ve en çok puana sahip olan kişi yarışmanın sonunda 150 pizzaya sahip oluyor. İkinci 130, sonra 120, 110 öyle gidiyor. Ama en kötü 10 pizza alabiliyorsunuz herhalde 50. bile olsanız. Bu yarışmaları takip etmeniz lazım. Mesela ben hiç takip etmedim ilk iki yarışmayı ve bu yüzden hiç pizzam yok. Bugün gördüğünüz gibi 15 tane biletim var. Yayında bunları harcarız. Evet, 18.30'da Kick'te canlı yayındayım. Birkaç hesabımdan burada ücretsiz Meeple'ı alabilmek için biletlerimi harcayacağım. Maçları da tabii ki de sizlerle yapacağım. Hatta bugün bir kod mu versem size? Dur ya, ücretsiz Meeple alabilmeniz için 300 zaten tazminat gelecek değil mi? Eğer siz pizza dilimlerinizi harcadıysanız 250 pizzaya ihtiyacınız olacak. Bu da 80 taş. O zaman bugün bir kişiye 200 liralık kod hediye edeyim. Bak şu an vallahi içimden geldi. Bugün Kick'teki canlı yayında bir kişiye 200 lira hediye edilecek. Çekilişi nasıl yaparız bilmiyorum. Bir şeyler ayarlarız. Turnuva falan olmaz ama yani öyle rastgele bir çekiliş olur. Kazanana 200 liralık kodu atarım. İster gitsin 80 taş alsın, ister başka bir şeyi de kullansın. Kendi bilir. Bu akşam 18.30'da gelin o zaman. Brawl Stars'tan sonra da farklı farklı oyunlara gireriz. Aklımda güzel birkaç tane eğlenceli oyun var. Eğlenceden sonra da korku oyunu yapılacak. Güzel ve uzun bir yayın düşünüyorum. Hepinizi bekliyorum. İşte konumuza geri dönersek Meeple'ı açmanın yolu bu aslında. Yani başka bir yerden de pizza kazanamıyorsunuz. Yarışmaları takip etmek zorundasınız. Yarışmalar gerçekten çok önemli hani. Onun dışında yoksa sadece size günde 12 tane veriyor. Ama eğer her yarışmada birinci olursanız size 3 günde bir 150 verecek. Yani günde 50 pizza demek oluyor bu. Hadi birinci olamadınız diyelim ki 5. oldunuz. 5. ligde 100 pizzayı size garanti ediyor ki bu da çok güzel bir sayı. Günde 33 tane pizza dilimi almış oluyorsunuz. Bunlar gerçekten önemli. Ben de bundan sonra takip edeceğim. Peki Meeple nasıl bir karakter abi? Şu Meeple'ı bir alıştırma maçında denemek istiyorum. Çünkü ben yeni gelen karakterlerin çoğunu oynamayı bilmiyorum. Çünkü oyunu çok yakından takip etmiyorum açıkçası.
Ama artık benim de bu oyunun içerisinde olmam lazım. O yüzden Meeple'ın nasıl bir karakter olduğunu daha gelmeden ben öğreneceğim. Böyle uzaktan vuruyoruz. 1300 vurdu. Yakından da mı 1300? Yakından da 1300. Tamam, uzakçı bir karakterim. Ultim neler yapıyor acaba? Şuradan hızlıca ultiyi doldurmaya çalışalım. Zaten botlarla oynadığımız için hızlıca dolar diye tahmin. Piper ne yapıyorsun Piper? Şöyle al bunu, tamam. Ultimi dolduracağım. Doldurdum, bir dakika. Şöyle bir şeyler atıyorum, bakacağım. Şu arkadaşım da dolsun da bir fırsat bekliyorum atmak için. Dur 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 dur. Şöyle geldim, bunu buraya attım. Ne oluyor? Ne oluyor burada? Bir dakika Piper, sen can falan mı kazanıyorsun orada olunca, anlamadım. Ya birazcık düzgün oyna Piper ya. Biliyorum botsun ama yani. Bak bak ne yapacak şimdi? Ne yapacaksın? Allah Allah. Dur, doğdum ben. Yeniden ulti doldurayım da. Aa, çok yük aldık. Ne yaptın Piper? O neydi Piper ya? Al bunu, al bunu, ultimi doldurdum. Ultimi doldurdum, başka birini atacağım. Yine öldü bu Piper. Ben tek başıma gidiyorum. Orada bir Mandy gördüm. Gel buraya Mandy, bekle. Şuranın içine girelim. Daha mı çok vuracağım acaba? 2340. Sen de doğ kanka, sen de vur. Öldürme insanları, bekle. Anlamaya çalışıyorum. 2340. Ben kaç vuruyorum normalde? Yine 2340. Can mı doluyor? Can da dolmuyor. Ne orası? Açıklaması gelince okuyacağım artık herhalde. Anlamadım yani ultisi nedir. Ya da ben bir Brawl Talk'u gizleyeyim gidip. <laughs> Vallahi bu şekilde arkadaşlar. Evet, yeni karakter Meeple'ı ücretsiz almanın taktiği bu şekilde aslında. Yarışmaları kaçırmayacaksınız. Ya da akşam benim yapacağım çekilişi kaçırmayacaksınız. Video bu kadardı. Eğer hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şuraya farklı bir video koyuyorum. Gidip onu da izleyebilirsiniz. Ayrıca abone değilseniz de tam şuradan kanala abone olabilirsiniz. Akşamki yayına bekliyorum. 18.30'da Kick'te linki açıklamada ve sabitlenen yorumlarda olacaktır. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.